Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir inceleme yapacağım. Yeni bir tablet aldım. Yani ilk tabletim. Hemen size modelini söyleyeyim. Reeder M yedi Go iki bin on dokuz adlı bir tabletim var. Ee, bunun da kutusunu yani yanlış ıslandı arabada gelirken. Bagajda bagaja koymuştum. Islandı. Bundan dolayı kutusunu ee, yani nerede ben de bilmiyorum şu an. Çöpte olabilir. Annem başka bir yere kaldırmış kutusunu. Babam böyle şeylerin kutularını çoğunlukla saklıyor. Bir şey olur diye. Hemen size tableti tanıtayım. Tablet şu an bilgisayara bağlı. Ee, ve tablette şöyle bir sürüm var. Sürüm bunda bir geri. Mesela bakın ben Lego'nun şeyini indirmek istiyorum. Ben Lego'nun akıllı modeli var. Şu an burada değil, bu değil arkadaşlar, şu arkamdaki. Onu, bunu saymayın, bu başka bir tane model. Ee, bu tablet yani Reeder M yedi Go'nun tableti. Çok ucuz aslında, babam üç yüz elliler, üç yüz elli T L'ye bir şey almış. Şu an sonra aldıktan birkaç ay sonra beş yüz olmuş. Ondan şimdi de piyasada sekiz yüz veya yedi yüz elli T L falan. Yani hemen bir bakalım. Arkadaşlar az önce baktım da e, yedi yüz elli T L'lerde şu an piyasada. Siz de bakarsanız en pahalı yedi yüz elli, en ucuzsa beş yüz T L falan. E, üç yüz T L'ler de var ama onlarda ekstra özellikler var. Yok, e, benimkinde ekstra bir özellik var. Bunda S D kart çıkışı da var. Yani, e, ve ka-, önde kamerası var. Gördüğünüz gibi bir özelliği bu. Evet, tanıtım. Aa, şu an açılmış. Tamam. Aç, aç, açılmıyor hemen. Atladım, şifresini hemen yazayım. Evet arkadaşlar. Kameram niye parlıyor? Biraz ışığını azaltayım. Görünüyor mu? Hah, daha iyi. Şu ayarlar bölümünde ne yaptıysam artık. Arkadaşlar bu tabletlerde şöyle bir sorun var. Ha, bakın şu an cihaz benim bilgisayarda etkinleşti. Şu cihazda böyle bir sorun var. Mesela şimdi ben bunu Play Store'da şöyle bir şey var. Ben Lego Teknik Kontrol bundan varsa bunun yazılımını güncellemeniz lazım. Ben şu an Google'dan bulabiliyorum ancak. Hemen sizin için tekrar internet niye yok lan? Uçak moduna kim aldı acaba? Bağlansın internet arkadaşlar, çünkü şarjı bitmişti. V P S I P adresi arandı, tamam bitti. Tamam arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunu Google'dan bulabiliyorum. Çünkü bu Google'da var sadece. Benim, benim şeyde. Evet arkadaşlar bakın. Yeniden şimdi şu an Google Play'i Hı. A P K Play. Lan bu ne? Aa. Aa. Şimdi arkadaşlar bu site kalsın. Yeni sekmede göstereyim. Bu site kalsın. Belki buradan indirebilirim. A P K'da olsa da hiçbir sorun olmaz. Arkadaşlar burada ben buna ee, iki tane hesabı açmanın bir yolu var. Arkadaşlar ilk önce bir Play, Google Play oyunları indirmeniz lazım. Orada Gmail'inizi yazıp başka bir yerden oynamak istiyorsa o hesapla oraya yine başka bir cihaza da Google Play indirin ve oradaki Gmail'inizi açın. O ilk açtığınız Gmail'i oradaki ismin değil, oradaki direkt Gmail'inizi atın oraya. Tamam mı? Oradan direkt açılıyor. Ama oyunlarınız hepsi gözükmüyor. Sadece aynı oyun varsa sadece oradaki kayıtlıysanız oradakiler gözüküyor. Kontrol indir. Tamam hemen arkadaşlar. Ben şu an bakmam lazım da. E, bakamıyorum. Pardon. Hı, bakın. Şu an kamerayı yan. Bakın benimki şu an şu en üstteki Google Play. Niye tıklamıyorum? Tamam bakın şu an Google Play'im açılıyor. Bakın ne yazıyor. Cihaz dur. Cihazınız bu sürümle uyumlu değil yazıyor. Bunu ben burada indiremiyorum ve çıkmıyor. Bakın hemen sizin için bunu yazayım şimdi. Bakın hemen Lego Teknik Kontrol var burada. Seçtim. Bakın hiçbir yerde çıkmıyor. Normalde en başta onun logosu da çıkması lazımken çıkmıyor. Anam tableti kapattım. Gördüğünüz gibi bundan dolayı böyle bir sıkıntı var. Bunu e, internetten araştırıp bir link bulmam lazım benim de. Ve e, bayağı bir işlem ister mi hiç bilemiyorum. Yani siz de bir araştırıp yapın. Bir, e, onun linklerinden bulursunuz. E, link, linkleri indirmeyin ya da in, e, yayın. Siz de bir büyük insansanız, yani büyüklerden, yani çocuklar hiç yapmasın. Ben yapab niye yapıyorum? Ben de yapmıyorum. Bunu babam yapacak. Ben yapmayacağım. Ben size söyleyeyim. Bunu kimse yapmasın çocuklardan. Tehlike, tabletiniz sıfırlanabilir. Az kalsın ben sıfırlıyordum hatta. Çalışmaya çalıştırırken sıfırlayacaktım neredeyse. Zaten bir şey olmaz da sıfırlansa da. Zaten yedekliyorum bilgisayarı hep. Hemen arkadaşlar ben o onu hemen o internet sitesine indireceğim.
Bu değil ya. Arkadaşlar bir göstermesi mi diyor? En son sürüm diyor. iki yüz altmış megabayt. Çok arkadaşlar bunun şeyi ya. Çok yüksek bir megabaytlık şeyi var ya. Göstereyim. Korumun depolama alanı. Chrome. Depolama alanı. Şu an yüklüyor. Ha. Yüklüyor. Aa. Yüklerine inanamıyorum. Ee, arkadaşlar bugün aslında bu videoyu daha dün çekmeliydim ama bugün çektim. Şu an tarih kaçmış? on dört Mayıs Cuma. Yani Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Herkesin Ramazan Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Şu an e, bu videoda ne zaman yayınlanır hemen yayınlayacağım. E, on on kırk beş gibi yayınlanacak. Saat on beş on kırk beş Cuma günü yayınlanacak. Ben de hemen şimdi yayınlamam lazım bundan dolayı. İlk gösterim olarak yayınlayacağım. Hepinizi seviyorum. Tekrar Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Bye bye.